Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Son bölümde paket açılışı yapmıştık. Ondan önce bir Division Rivals oynamıştık FUT Champions elemelerine katılmak için. Bugün de yine Division Rivals oynayacağız. Kadromuzda herhangi bir değişiklik yok. Sadece param biraz arttı çünkü birkaç bir şey sattım. Forma sattım, arma falan sattım. Onlarla buraya kadar geldik. Aklımda bir kadro var. O kadroyu kurmak için Division Rivals <laughs> oynamamız lazım biraz. Para kasmamız lazım. Bakalım o kadroyu da kurmaya yakınız zaten. 106K bir fiyatı var. Bu bölümde büyük bir ihtimal çıkarırız. Zaten coin boostlarımız falan da var. Maçlara geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz FIFA 22 çıkalı 8-9 gün falan oluyor. Bizim de bu 10. bölüm olması lazım. Ben de önceden sevdiğim YouTuber'ları izlerken onlar sürekli videolarında işte videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz, bize faydası dokunur diyorlardı. Bana hep böyle şey geliyordu, itici geliyordu. Ondan sonra ne bileyim hani beğeni dileniyormuş gibi görünüyordu. Aslında tabii ki öyle değil. Bu işin içine girince anladım. FIFA 22 çıktığından beri böyle beğenilerde FIFA 21'e oranla aynı düzeyde gitme eğilimi var. Rica etsem tabii videoyu beğeniyorsanız yani videoları beğenip kanala abone olursanız gerçekten benim için çok büyük bir şey yapmış olursunuz. Çünkü kanalın büyümesi hızlanır. Bu işin içine girince gerçekten anladım. Beğeni ve abone bayağı önemli. Çünkü kanalın öne çıkmasını sağlıyor ve bu büyümek için, yani hızlı sürede, kısa sürede büyümek için önemli bir şey. Yani ben öyle videolarda biliyorsunuz çok fazla beğeni kovalayan biri değilim. Abone olun sürekli demiyorum, <laughs> animasyonlar falan koyuyorum ama gerçekten önemli. Bazen oluyor günde 2 video atıyorum. Yani sadece yani tabii ki bir de beğeniyorsanız, yani videoyu zorla beğenmek olmaz. Beğeniyorsanız o tuşa basarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi Rivals maçlarına geçelim. Bu hafta içi hem bitiricilik rehberi hem de skill rehberini yetiştirmeye çalışacağım. Söz veremiyorum. Skill rehberinde şu anda maç içinde gösterebileceğim yeterli videom yok. Yani her anlatacağım skill'in videosu yok. Zaten yani hepsinin de olmasına gerek yok. Geçen sefer de öyle yapmıştık ama yine birçoğunun örnekleriyle anlatmaya çalışacağım. Yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim en azından. Yetiştiremezsem de artık bir sonraki haftalarda kesinlikle gelecek. Bu arada kameranın yerini de değiştireceğim maç içinde. Sağ tarafa koyunca kaleciyi kapatıyor. O benim çok hoşuma gitmedi. İzlerken çok sevemedim. Kol olacak ama kamerayı biraz daha orta yukarıya koyacağım. Güzel bir kadroyla başlıyoruz. Çok güzel pas. Harika geçtik. Tertemiz. Tertemiz.
Rakip çıkıyor mu? Çıktı vallahi ya adam. Adam 1-0'da çıktı. Ya bu sene Rivals falan zor ya. <laughs> Yani hep maçlar üst düzey geçiyor. Play to skill kadromuzda ilk galibiyetimizi aldık. Güzel şeye ulaştık. Çok iyi. Şimdi iki maç sonra yani aynen iki maç kazandığımız zaman 5. ligdeyiz. Evet, rakibimiz geldi. Bakalım kadrosu nasıl? Oo, Gronk FC Fenerbahçe arması Türk mü? Bakacağız. Yapma. Aşağıyı seç. Takım presi. Hayır. Patladık. Takım ya şeyi açmamam gerekiyordu ya. Takım presi diyorum. İkinci adam baskısı. Çok gereksizdi. Onu bir denemek istedim de. Orada aslında iyi kovaladı Bellingham ama oradan kurtuldu. 45 artı yedik bir de ya. Tam 45 artı golüydü. Yani tam <laughs> yapılmaması gereken yerde yaptım. Hayır. Ben de. Rakip fena dağıldı. Inaki bırakma oğlum, aferin. Çok güzel pas. Gir içeri. Yeşil yeşil. Güzel. Artı 30 aldık. Güzel. 1500 artık çok yakınız. Zaten cuma günü VL <laughs> başlıyor artık, bir zahmet yani. Tam da bu yani rehber videoları şeye denk geldi. Bilmiyorum, belki diğer hafta yapabiliriz ama VL'ye başlamadan da görmek istiyorsunuz. Yani belki şu videodan olabildiğince şey çıkarmaya çalışıyorum şu anda. O yüzden de zaten bazı maçlar pisi pisine gidiyor. Bu maç özellikle öyle oldu. Yani skill deneyeceğim diye, bazı şeyler deneyeceğim diye pozisyonlara harcadık. Ama olmadı. Bu hafta işte rehber şeklinde yaparız. Yani onlara yoğunlaşırım. Zaten zor oluyor yani. Skill videosu geçen sefer 2 günümü almıştı ama bu sefer daha rahat yaparım herhalde. Vardı 18 güzel bir Premier Lig. Şey de vardı, İspanya'da vardı galiba, Dembele vardı. Abi ya kontrol o kadar kötü ki, o kadar kötü ki. Ben hızlı kontrol edecek sanıp tabii ki şey yaptım. Yeşil vurduğumu sandım. Abi Inaki bak bir şey değil mi? Inaki inanılmaz ağır ya. İnanılmaz ağır. Yok abi, adam şut fake'i yapacak hali yok ya.
Adamın sabahtan beri kovaladığı şey buydu ya. Yayın oralardan, oradan, buradan, neredeyse orta sahadan yeşil plase. Ama işte bak yine oyuncunun suçu yok. Oyuncunun hiçbir suçu yok abi. Ha, bu saçma olayı meta yapan yine EA Sports çalışanları. Yani böyle bir şey yok ki. Sen bunu meta yaparsan adam da bunu kullanır. Bu yapacak bir şey yok. Rakibin hiçbir suçu yok. Bizim de kullanmamız lazım. Ama şu anda iyi oyuncularımız yok. Yine de atarlar ama. Yani bence mesela şu golü yani atıyorum Messi gibi oyuncular dışındakiler mesela Salah, Messi onlar atabilmeli ya. Dembele bu golü atamamalı bence. Eğer gerçekten işte hypermotion falan bir şeyler kullandılarsa bu öyle bak şimdi alacak bak. Heh. Bak görüyor musun? Meta bu çünkü. Meta bu. Adam alıyor, dönüyor, vuruyor. Plasesi var Martial'in.
Goal for the visitors, number 10, Anthony Martial.
<laughs> Yani gerçekçilik bu değil abi. Ben rakibe de kızmıyorum şu anda yani adam ne yapsın? Onu kullanıyor. Biz geçen sene nasıl şunu spamliyorduk? Adam da bu sene bunlar etkili, onu kullanıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ama yani gerçekçilik adına hiçbir şey yok. Bak Inaki hareket edemiyor. Yani bu mu gerçekçilik gerçekten? Adamın yaptığı hiçbir şey yok rakibimizin. Sadece kovaladığı tek şey var. Orada boşluk vermeyeceksin. Baksana pas atana kadar ölüyorsun ya. Ha, biz de işte kalenin dibinden kaçırıyoruz. Niye? Vurmayacaksın abi. Kalenin dibinden vurmayacaksın. Gideceksin. Gerekirse o topu yayın oraya çıkaracaksın. Oradan plase vuracaksın. Bunları düzeltmeleri lazım yani. Çok basit ya. Yani şunu kaldıracaksın. Böyle şeyleri meta yapmayacaksın. Ama nerede işte? Güya şey yaptılar, yeni teknoloji. Yeni teknolojinin haline bak. Kaleciler panter. Oyuncular top tutamıyor. Saçma, kaleciler yakından şey anasını satayım Oliver Kahn, uzaktan Karius. Bence çok güzel bir benzetme oldu. Ya yazık gerçekten, iki pas yapamayan adamlara şöyle şeylerle yeniliyoruz. Bak plase. Böyle böyle.
Bak adam çıkacak oradan plase vuracak. Bak boş bırakayım plase vuracak. Bak gitmez kaleye bak. Görüyor musun? Gitmiyor kaleye. Niye gitsin ki? <laughs> Adamı boş bırakıyorum yine plase deniyor. Oluyor çünkü. Biz de deneyeceğiz. Çok yoruldum ya. Heh. Sonunda hadi. Basın beyler basın. Aa ya ama yani Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi. Gol. Gol gol gol. Al sana çok iyi oldu. Sana çok iyi oldu. Öyle beleşe yok abi iki tane orta sahadan plase gol. Sana çok iyi oldu. Bıraktım vallahi skill falan bıraktım ya. Bu ne abi? Adam 10 tane şut çekmiş bak. 10 tane şut. Sana yemini bak şutlarını göster abi ya. Nerede? Bunları gösterir. Şuraya bak, şutlara bak bak. Adamınkilere bak, benimkilere bak. Benimkiler kalenin dibinden kaçmış. Adamınkilere bak. Hep yaydan. Şuraya bak, şut türlerine bak. Adamın ben zaten 8 şut çekmişim. 4'ü normal, 3'ü plase, bir tanesi duran top. Adamın 10 şut çekmiş, 8 tanesi plase ve 2 tanesi plaseden gol ya. Bunu acilen düzeltmeleri lazım. Bak şu oyun fena değil, tamam mı? Bu oyun gerçekten fena değil. Ama bu oyunda düzeltilmesi gereken birincisi kaleciler. Yani kalecileri zaten düzelttim mi otomatik şeyler de düzelecek. Plaseler güçlü olamayacak kaleciler tutacağı için. İkincisi de bazı böyle saçma animasyonlar var. Onların düzeltilmesi gerekiyor ama kaleciler çok acil yani. Böyle olmaz. Lan adam penaltı noktasından yeşil şutu çıkarıyor. Gidiyor 30 metreden plase gol yiyor. Bunu bir kazanalım artık hadi ya. Bu ne oğlum? Sen de kim defans yapacak? Oha. Adam full atak çıkmış ya. Çok iyi Inaki. Biraz daha gitmem gerekiyordu. Mesela bak bunlar FIFA 21'de çok daha iyiydi. Bunları niye bozdunuz abi? Gelişine şut fake'i falan. Ha, tamam gerçek maçlarda o kadar kolay yapılmıyor ama ya yine de o kadar da gerçekçi olması mı lazım bu oyunun? Yani sanki her şey çok gerçekçi.
Ay, ne geçti. Tam buradan gol atarım. Ama şu hızlanmayı yapmasaydı gerçekten gol atardım ya. Ne yapıyorsun? Bazen böyle şey yapamadığım, engel olamadığım kendi kendine hızlanmalar oluyor. Ondan sonra kendi kendine böyle yön değiştirmeler oluyor. Onlar olmasa daha iyi olacak. Hayır. Abi vallahi hayır ya. Yani neyse yeneriz, yeneriz. Bizimkini kurtarıyor. Adam bayağı kötü ya. Güzel deneme, güzel deneme. Çok güzel pas. Bu sefer at. Güzel. Kırmızı mı vurdum? Bana mı öyle geldi? Yeşil, yeşil. Yeşili bu sene mecbursunuz abi. Yeşili bu sene mecbursunuz yani. Kullanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Yani. Devam. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Çok güzel ikili savunma. Bitirdik zaten. Evet, bitirdik. Ne yapacaksın? <laughs> Ya manyak ya oğlum, bari puan al lan. Hasta bunlar ya. Aa, gerçi artık kontrol noktasındaysan puan almana gerek yok. Doğru. Evet hadi son maçımız olsun. Bunu da kazanıp 5. lige çıkalım. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım artık bu maçı kazanalım. Ayda Hacı Lukaku abi, Lukaku varsa ben tırsıyorum. Sterling vardı. Sağ kanadı kimdi göremedim. Çok kıvrak. Çok kıvraksın. Aa bu ne ya? Vallahi bu nereden oynuyor bu? Bunu böyle sabaha kadar dönelim kanka. Vallahi dönelim. Nereden oynuyorlar bunlar ya? Gitti.
Tertemiz. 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 Hemen L1 tık tık plase. Çok güzel. Oy fena geldi. Abi şut fake'i. Şut fake'i yaptım ya. Çok abarttım. Farkındayım, çok abarttım. Beyler orta sahalarım çok mu açık? At bunu. Atamazsın oradan tabii ki. Malen harikasın. Arka. Gördüm, bu sefer gördüm. Onu da mı tuttun? İkone yürü.
Will the owner of the blue car parked outside the centre please move it immediately?
Gelen yok ki aşağıdan. Var lan var, Malen var.
Thank you.
Çok güzel kontra. Ben bitiyorum böyle kontralara. Malen ya, Malen abi, Malen. 22 çıktığından beri takımın yıldızı ya. Yemin ediyorum yıldızı. Yok abi bu sene sadece hız önemli değil. Vallahi billahi biraz da dönebilmeli kart ya. Yani başlangıç için tabii ki önemli aslında ama daha sonraki aşamalarda göreceğiz. Bakalım iyi kartlarda nasıl olacak. Şimdi benim düşündüğüm isim, yani kadroya dahil etmek istediğim isimler öyle çok hızlı oyuncular değil. Forvetler özellikle. Ama orada sen daha kaç kere yok olacaksın be. Artık bir tanesi gol olsun. Yemiyorlar. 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 Neyse yendik. Yendik.
Ama yani şu gerçekten script olayı, senaryo olayı çok kötü ya. Abi anlıyorsun, vallahi anlıyorsun. Yani son dakikalarda öyle şeyler oldu ki tam ben atağa çıkacağım, Sané'yi koşturacağım. Oyun dondu. Uzaklaşmıyor, oyuncular dönmüyor. Ya bunlar senaryo olayı gerçekten kötü ya. Bunun kaldırılması lazım abi. Güzel. Neredeyiz? 5. ligdeyiz. Artı 75'imizi aldık. Şu anda zaten ödüllerden de 100 puan alıyoruz. Ona göre Rivals'ı artık kasmayacağım. Dediğim gibi rehber videolarına yoğunlaşacağım. Şu anda ödülümüz ne abi? Tamam, 200 eleme puanı veriyor. O nadir oyuncu paketi veriyor. Oo. Şimdi tamam, biz buradan düşmüyoruz. Mesela bu ne veriyor? Bu da aynı. Bu 11 jeton veriyor. Bu 12.000 jeton veriyor. Ben sadece şu 3 galibiyet 7 galibiyet olayını çözemedim beyler. O ne? Bunu bana bir yazabilir misiniz? Bu 7'de 7 diyor. Mesela burada 3'te 3 diyor. Mesela 3 galibiyet almışız. 7 galibiyet almışız. Ben anlamadım bunu ya. 200 eleme puanıyla tamam, direkt zaten şeye katılıyoruz Perşembe günü. Ama ha şey yapmamız lazım. Şimdi 1500'ü alıp bir de onun playoff'larını oynamamız lazım. Doğru, doğru. Onu ben o zaman yine devam edeyim. Videodan sonra yine biraz devam ederim. Hemen FUT Champions'e katılmaya çalışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.